Hocam ne haber? Geçmiş olsun. Geçmiş olsun. Kolay gelsin. Kardeşim geçmiş olsun. Eyvallah. Var mı sıkıntı?
Yok.
Ey maşallah. Neredesin?
Aslen Elazığ.
Elazığ.
İstanbul'dan geldim.
Gezmeye geldim.
Evet, gezmeye geldim.
İyi bir macera.
Oldu bir.
Yok bir sıkıntı. Bir sıkıntısı yok hocam.
Yok, yok sayın valim. Yok.
Hello.
Hello, I am I'm district governor uh, in Kars.
Hello. Okay, okay.
Uh, how are you?
Yes, we are
We are fine.
Fine.
fine. Yes, thanks.
Get, get, get well soon.
Thanks. Yes, thank you very much. It was very scary.
Yeah.
It was very scary, but they helped us very
But but you are uh, nice.
We are now.
Yeah.
Yes, we are okay. They helped us very good. So, uh, thank you.
Thank you for the fire brigade. They did uh, their work well. So
It's, it's our pleasure.
yes,
Yeah.
Scared.
Yes, <laughs> yes, yes, yes.
yes, yes, because
How, ma- how many days uh, will you stay here?
Uh, two days. We supposed we, we supposed to go to.
Two days. One one night is okay. Only one.
No, no, we supposed to go to. It was in the morning. <laughs> Actually, it was around nine.
I, I, I hope I hope today is better than la- uh,
yes,
Yes, I think so.
yesterday. Have a nice, have a nice trip.
So we can go back to the same hotel, you think?
Okay, thank you very much. No, no, we are.
No, I don't think so. I don't think so.
Uh, I don't think so.
that will that will
<laughs>
I don't think so.
be arranged.
Uh, okay, have a nice trip.
Thank you very much.
Problem yok.
Thank you
If if if
Thank you very much.
very much.
you want something, uh, he is our boss of the uh, hospital.
Okay.
The boss of the hospital.
Oh, okay, okay.
Okay, okay.
Sorry.
Thank you very much. Yeah, yeah.
Also, thank to you for the help and uh, the care.
Thank you very much. Yes.
Kars'ımıza geçmiş olsun. Bugün sabah saatlerinde şehrimizdeki bir otelimizde meydana gelen yangında dokuz vatandaşımız dumandan etkilenmiş olup hemşehrilerimiz ve misafirlerimiz, gördüğünüz gibi turistlerimiz de vardı. Hastanelerimize, iki hastanemize, hem üniversite hastanemize, hem devlet hastanemize sevkler yapılmış. Tedavileri de devam etmekte. Allah'a şükür herhangi bir can kaybımız yok. Ee, oteldeki yangın zaten soğutma çalışmaları devam ediyor. Ee, şükürler olsun. Can kaybı ve çok büyük bir hasarımız yok. Elektrik kontağından çıktığını değerlendiriyoruz ama arkadaşlarımız kontrollerini yapıyorlar. Bununla ilgili açıklamayı da yakında yaparız. Tekrar tüm hemşehrilerimize geçmiş olsun dileklerimizi iletiyoruz. Hastanedeki arkadaşlarımıza, itfaiyemize emekten dolayı teşekkür ediyoruz. Rabbim böyle afetler vermesin arkadaşlar.